Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 183. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn eyyamen ma'dudat. Ey iman edenler! Oruç ibadeti sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de sayılı günlerde, yani Ramazan ayında farz kılınmıştır. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Sizden kim hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde kaza etsin. وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ miskin. Oruç tutmaya gücü yetmeyenlere bir fakiri doyuracak miktarda fidye vermesi gerekir. Diyanet İşleri Başkanlığımız da bu yıl fidye miktarının asgari en az miktarının 27 TL olduğunu açıklamıştır. فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ. Kim fidye miktarını gönüllü olarak artırırsa bu kendisi için daha hayırlıdır buyurur Rabbimiz. O halde fidye miktarını 27 TL'den değil de 50 TL'den, 100 TL'den vermeye gücü yetenlerin daha büyük sevap kazanacaklarını bu ayet-i kerimeden anlayabiliriz. Ve en tasumu hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır buyuruluyor. Bu ayda oruç tutanlarla ilgili olarak sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kutsi bir hadis-i şerifte Allahu Teala'nın şöyle buyurduğunu nakletmektedir. İnsanın oruç dışında her ameli kendisi içindir. Oruç sadece benim rızam içindir. Onun mükafatını ancak ben vereceğim. Oruç kalkandır. Sizden biriniz oruç tuttuğu gün sakın kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet birisi kendisine söver veya çatarsa ben oruçluyum desin. Muhammed'in canını elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında misk kokusundan daha güzeldir. Oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anı vardır. Birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbine kavuştuğu andır. Gelin sahur vakitlerinde, iftar vakitlerinde çok dua edelim. Yüce Rabbimiz hepimizi sevdiği ve razı olduğu kullarından eylesin. Cennetiyle ve cemaliyle müşerref eylesin.